Belgrad'da, yani Sırbistan bölgesi, Yunanistan'da, Selanik'te mesela e, Türk mahallelerinden, camilerden eser kalmamış ama Üsküp'te, Ohrid'de, e, Prizren'de, Priştina'da Old City, eski Türk Müslüman mahallesi, camiler, Türk camileri duruyor. Bunun sırrı ne? on dört Eylül iki bin yirmi beş Priştina'da Ramazan Camisi'nde öğlen ezan okunuyor.
Hayya ala salah.
Burada camiler, ee, Balkanlarda hep böyle ya, birbirine benziyor, aynı. Büyüklükler ortalama bu kadar. Böyle üst mahfili var. Bayan mahfili midir veya cumalarda, bayramlarda. İki, ikisi de şimdi kullanılır tabii. Böyle. İlahiyatlar versinler. Yani benim kafama takılan da bir şey var yani, bütün düşünüyorum da. Şimdi Osmanlı Balkanlar'da beş yüz yıl kalmış. Abicim beş yüz yıl kaç nesil yapıyor? yedi mi, sekiz mi? Ne, on nesil mi yapıyor? Kaç yıl bir nesil sayılıyordu? Abi sen beş yüz yıl kaldığın, kaldığın yerden yeni seni söküp atıyorlar ya. Yani hakikaten ben anlıyorum. Şimdi Türkiye'deki bu suyun öteki tarafından gelenler için vatan vatan diye adam. Mesela ben bilmiyorum, ben yedi yıl önceki neslim nereden geldi bilmiyorum. Ya adam artık orası vatan olmuş. Üsküp vatan olmuş, Belgrad vatan olmuş. Efendim Mitrovica, Kırcaali, bilmiyorum, orada adam vatan olmuş adama yani. Yani Osmanlı bunu nasıl yapmış bunu? Sen beş yüz yıl kaldığın yerden Yani Osmanlı Üsküp'ten atıldığında yani neredeyse Konya'yla aynı vatan, aynı tarihlerde vatan olmuş. Sen bunu nasıl düşünemedin? Buna nasıl izin verdin? Bunu nasıl yaptın? Ya bu kaçınılmaz mıydı? Yani Konya'dan bizi söküp atan olmamış. Ama Üsküp'ten adam beş yüz yıl sonra Belgrad'dan, belki Belgrad biraz daha önce gelmiş seni atmış ya. Osmanlı Balkanlarda tutunabilseydi ve Avrupa ülkesiydik yani. Ama üzerinde hiç düşünülmüyor da bu konuda düşünülmesi lazım. Nedir? Yaşar Paşa Camii iki bin beş yılı, iki bin on beş yılında şey yapılmış. Bu yeniymiş ama bin sekiz yüz otuz dört yılında yapılmış. Aa, Tanzimat'tan sonra bile cami yapmışlar buraya yani. Yaşar Paşa Camii. Buna da bakalım. Bu duymamıştım. Sürpriz oldu. Bak, yan yana camiler. Vallahi arada yirmi metre var cami. Yaşar Paşa Camii. Yıkılma durumundaymış. iki bin on beş yılında düşün yani Türkiye iki bin on beş yılında burayı yaptırmasa yıkılıyormuş yani. Seni geçmişin takip ediyor işte. Kaçamıyorsun. Evet işte az önce dediğim gibi modeller hep aynı. Üstte mahfil var. Ne orijinal mi ki acaba? Meyve şeyleri var. Burası daha bir rengarenk olmuş. Güzel. Hoş. Fatih Sultan Mehmet Camii. Fatih Sultan Mehmet yaptırmış bu camiyi. bin dört yüz altmış birde. Şimdi az önce konuşmalarına bir ekleme de yapayım. Yani bura Osmanlı da hep burayı vatan olarak görmüş.
Yani buraya yapılan caminin, köprünün, bilmem yolun, imaratın Anadolu'da yok yani böyle bir şey. Anadolu'ya yapmamış ki Osmanlı. Konya'da nesi var Osmanlı'nın mesela? İplik, pardon o da Selçuklu. Ee, bir Selim Camii var değil mi? Valinin orada. Ee, neydi? Aziziye'de. Ne var başka Osmanlı? Nesi var? Konya'da. Ama yani bu Balkanları vatan bellemiş. Osmanlı ve buraya çok yatırım yapmış yani. Sonra söküp atmışlar Osmanlı'yı buradan, Türkleri. Yani Arnavutlar olmasaydı bunlar da olmazdı burada yani. Arnavutlara dua edelim. Burada bir tane cami kalmazdı. Arnavutlar da Müslüman olduğu için kalmış burada. Fatih Sultan Mehmet Camii restorasyon içeri düzenlemesi Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı başı tarafından gerçekleştirilmiştir. iki bin on ve iki bin on üç yıllarında. Evet. Ulan hiçbir şey, hiçbir şey gözükmüyor ya. Şöyle. Cami. Selamünaleyküm. Türkçe biliyorsun. Türkçe. Turkish.
Alban.
Albanya. Ha, Arnavut.
Arnavut.
<laughs> Arnavut.
Deniz Arnavut. Sen Türkiye.
Turkish. İstanbul. <laughs> Nasılsın? İyisin?
Türk Meyzin, Meyzin Hapuz Türk.
He?
Meyzin Hoca Hapuz.
Hoca.
Hapuz.
He.
Müezzin, müezzin.
Ha, müezzin evet.
Müezzin e, është Türk.
Türk mü müezzin?
Türk müezzin.
Ha, tamam, buranın cam, imam, imam mı müezzin mi?
Yine imam, imam ist Arnavut, aber Müezzin ist e, Türkisch.
Arnavut. He. Türk. Yok, Türkiye'den mi gelme, buranın Türk'ü mü?
Kommt, kommt der Türkisch.
Ha, Türkiye'den gelme.
Türkiye geldi.
Yok, hani buranın yerli Türk mü, Türkiye'den mi geldi?
Ne, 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 vom Türkiye.
Ha, Türkiye'den gelmiş.
Türkiye geldi hier.
Ha. Ama burada da Türk var değil mi?
Türkiye.
Az ama değil mi? Az.
Ja, gibt Türkisch gibt Leute, aber pak, pak, no, zu, nicht so viel.
Türk az.
Yosum, pak, pak, pak.
Pak.
Türkisch, Türkisch in Kosovo, pak, Yosum, Yosum.
Turkish. He. Anlamadım.
Çetin telefon, telefon ita përken.
Ha tamam tamam dur. Bekçiymiş abim, az önce konuştuk. Arnavutçadan çeviri yaptık. Türkçe bilmiyordu. Bana açtı sağ olsun. Ee, e, karanlık içerisi. Ha, bu cami biraz daha hem yüksek. Büyüklükte aynı gibi, biraz büyük gibi. Ama şey aynı. Tarz, mimari aynı. Evet. Aa, bu mahfili sonradan mı eklemişler ya?
Bu işte anlaşamadık da Arnavutçadan çeviri yaptı. Bura müezzin hafızmış, adı Mustafa'ymış. Türkiye'den gelmiş. Öyle oluyor ya. Mesela Az- Azerbaycan parlamentosunun karşısındaki Türkiye'nin yaptırdığı caminin de imamı Türktü. Yani pek din adamı da yetişmiyor mu acaba? Türkiye'den gönderiyorlar.
Jo, ky u hup, që s'di sa kohë u hup nuk po vjen.
He? Cami güzel, Moskova. Fatih Sultan Mehmet.
Ja, Mehmet Fatih, yes.
Fatih Mehmet Fatih.
Mehmet Fatih. Xhamia Mehmet Fatih.
Cami güzel. Güzel cami.
Xhamia Molla është kjo.
He?
Xhamia Molla. Big, big xhami, yeah.
Big cami, big, big, yeah, big, evet.
Imperial.
İmperial, doğru. Büyük cami, evet, dediğim biraz büyük yani, evet. Büyük cami. Sen beş yüz yıl kalıyorsun burada. Burayı vatan yapıyorsun, vatan belliyorsun. Söküp atıyorlar. İlk Konya'dan atmamışlar ha. Pestina. Fistan yani. Na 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 ni na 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 ni na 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 ni na na. Fişrava, e, pardon, Priştina Müslüman Türk mahallesine geldik. Old City. Hatta biraz da geçtik galiba. Sağ tarafta kaldı. Olsun, geriye döneriz. Na, na. İyi, pazara da geldik, güzel. Yani bir gezginin pazar gezmezse gel olmaz yani. Olmazsa olmazımızdır. Fasulye.
Pazarları gezeriz biz pazarları ya. elli sent. Domates yirmi iki buçuk lira. kırk beş lira mı euro? Domates yirmi iki buçuk lira. Armut ama armutun pek hayrı yok. bir euro kırk beş lira. elli sent. Şu biberler yarım sent yirmi iki buçuk. Bak, erikler burada da çıkmış. Şunlara bak ya. Türkiye'de yok mu? Yurt dışında var. Sadece bakıyorum. Ha, teşekkür. Fasulye iri. İri diyor bak, iri fasulye. Siyah zeytin. Pazarda da daha pek kimse yok ya. Erken daha saat. Saat on bir mi ne? Ah, pırasa kokusu. Oh, mis gibi pırasa kokusu. Pırasa. Vallahi boş ya. Pazar boş. İleriye gidelim. bir euro, biber bir euro. Bu da kardinal ha. Bu kardinal değil mi? Kardinal üzümü. Kardinal.
Dive që mo hapur nuk është.
Hamburg.
Hamburg jo. Prove, prove,
Anlaşamadık, anlaşamadık. Ha yok, sağ ol, sağ ol. Al dedi de sağ olsun ya.
Salatalık yirmi iki buçuk. Şey, şu ne kadarmış? Erikler elli liraydı Üsküp'te. bir yirmi. He, biraz az pahalı. Yoksa ucuzdu. Oo şey, üzümler ucuzmuş ya. Üzüm seksen sent. kırk lira falan mı? otuz sekiz lira. İyi, fiyat iyiymiş bak. Vetus Otel. Kahveci. bir euro. Bunlar safi biber. Aha, şöyle gidelim. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, iki eneyna deryalar, iki eneyna, ikimiz de bir boydayız, bir delikanlıyım. İkimiz de bir boydayız, bir delikanlıyım. Arif Şentürk'ten devam. Bulut gelir seher ile, yağmur gelir. En güzel türküsü budur da. Herkes buraya deryalar diyor. Yo, bulut gelir sabah ile, yağmur gelir seher ile. Ay na na na, ay na ni na, na ni na. Aman breler yar, yarim yolda. Priştina'nın en eski camisi buymuş. Ramazan Camisi. Tarih bin dört yüz yetmiş. Ha, Üsküp'te, Ohrid'de daha eski camiler vardı. Evet, bin dört yüz yetmiş Üsküp'teki en eski cami buymuş. Ramazan Camisi. Priştin Falendarium.
Şimdi camiye giriyor. İmam ziyaret, İmam ofis. Selamünaleyküm. Televizyonda şey var. Vakit saat on iki. Evet. Ha, öğlen namazı yaklaşıyor. İmsak, evet, dreka, ikindi. İkindi, ikindi diyorlar ikindiye. Akşam, akşami, gece, gece. Ha, benziyor. İkindi, akşam, sabah aynı. İmsak aynı. Sabah, dreka bir öğlen farklı. Priştina'da geziyoruz. Tabii bir pazar sevimsizliği de var yani. Şaban diye bir restoran vardı meşhur. Orada Elbasan yemeği var buranın meşhur. Arnavutlara meşhur ama kapalı. Evet, pazar sevimsizliği var. Sultan Murat Türbesi'ne gideceğim ama bir taksi bulamadım. Otele gidip oradan. Ha bak Şaban orada işte. Şaban restoran ama kapalı. Pazar günü kapalı. Neyse otele döneyim. Otelden taksi bulabilirsem on kilometre yaklaşık buraya. Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi. Otelden bir taksi alıp gitmeye çalışacağım. Arnavut şoförüm de hatırlattı. Bu karşıda Gazi Mestan anıtı var. Burada her sene Sırplar gelip burada gösteri yapıyorlar. En sonunda yirmi otuz tane Kosova polisi e, yaralanmış. E, bu arka tarafı da burada zaten e, Kosova Savaşı'nın olduğu yer. E, burada da e, Sırp Lazar gömülmüş. Şimdi ben taksiyle Sultan Murat Türbesi'ne gidiyorum. E, orada taksi beni bekleyecek. Görüntü alacağım. Çok da taksi parası ödemeyelim. Onun için kısa bir video alacağım. Evet.
Şoförün de dediği gibi çok cami var Kosova'da. Ben türbe burası sandım ama bu türbe değil. Burada bir camiymiş. Evet, türbenin tabelası da burada. Sultan Murat Türbesi. Şoförümüz Türkler geldi mi türbeye mutlaka gidiyorlar diyor. Türbeye gidiyoruz, Sultan Murat Türbesi'ne. Şimdiden yedi euro yaptı. Türbeye geldik. Please wait me. Okay. Okay. I am coming. Şoför beni bekleyecek. Evet. Türbe burada. Sultan Murat Hüdavendigar'ın türbesi burada. Kosova Savaşı da bunun hemen arkasındaki Kosova meydanında oluyor. Ee, Sırpların anıtları da orada. Lazlar için yaptıklarını tersine orada gösteri yapıyorlar. Burada okuyalım. Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi, Selamlık Binası, Kültür Tanıtım Evi, Türk İşbirliği TİKA tarafından hazırlanmıştır iki bin on yılında. Şimdi burada Kosova Savaşı'nda Sultan Murat vefat ediyor. Ee, savaşı Türkler kaybediyor gibi gözüküyor ama aslında e, Sırplar da sevinemiyor. Onlar tabi savaş kazanıyorlar ama e, Pirus zaferi oluyor. E, Rus, e, Sırp pardon Sırp ordusu tamamen bitirildiği için e, Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi Esenlik Binası restorasyonu işte Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yaptırılmıştır iki bin beş. Evet. Yani Sırp ordusu tamamen bitirildiği için, yok edildiği için ondan sonra da e, Sırp İmparatorluğu'nun sonu geliyor ve Balkanlar Osmanlı egemenliğine giriyor. Acele ediyorum. Yine bir asırlık çınar. Evet. Ohrid'deki çınar bin yaşındaydı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Balkan Fatihi Sultan Murat Han'ın türbesine giriyoruz.
وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قال طائركم معكم أنتم لو أنتم قوم مشركون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.